Merhabalar herkese arkadaşlar. on üç Haziran tarihinden şimdi sizlerle gümüşün teknik analizini yapacağız. Gümüş hakkında konuşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen hafta içi bir tane e, gümüş analizi atmıştık. Bundan sonra da daha düzenli olarak gümüşü değerlendirmeye devam edeceğiz. E, ilgimi çeken enstrümanlarla ilgili daha düzenli analizler yapacağım arkadaşlar. Gümüş de bunlardan bir tanesiydi. Gün gün bant bant değerlendirmeye devam ediyoruz. Şimdi e, bu videoda işte yeni haftada kısa vadede gümüşte neler beklenebilir? Hangi rakamlar önemli olacak? Beklentiler ne yönde? Orta ve uzun vadede gümüşte bizi neler bekliyor? Özellikle bazı kurumlar var ki senelerdir gümüş topluyorlar. Sebebi ne olabilir? E, bunlar hakkında biraz sohbet edeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, gümüş deyince benim aklıma her zaman J P Morgan geliyor. Hani J P Morgan niçin geliyor arkadaşlar? E, gümüş iki bin on bir yılında elli dolarları gördüğünde o zamanlar işte, e, birkaç sene sonrasında iki bin on üç gibi yıllarda J P Morgan'ın işte gümüş topladığına dair haberler düşmüştü. Kendileri de zaten bunu inkar etmedi, açıkladılar hatta. E, iki bin on beş yılından sonra gümüş toplama hızını artırdılar. Yani bu adamlar tamam hani sadece gümüş toplamıyor, altın portföyleri de var ama gümüş ağırlıklı devam ettiler. Ee, iki bin on sekiz yılında daha da artırdıklarını söylediler. Peki niçin? Yani J P Morgan, e, büyük bir kurum. Niçin gümüş topluyor? Gümüş toplama sebebi ne olabilir? Şimdi altın arkadaşlar iki bin on bir yılında bin dokuz yüz dolarları görmüştü. Oradan itibaren çok sert bir düzeltmeye girdi. Ee, iki bin on beş yılına kadar bin dolarlara kadar indi arkadaşlar. Aynı şekilde gümüş de elli dolarları gördü. Ee, on dört dolar, on üç dolarda dip buldu ve bu aralıkta yıllardır geziniyor. Şimdi, e, altın dip sürecini tamamladı. Tekrardan bakın iki bin on bir yıllarındaki, e, zirveye doğru hareketlendi. Ama gümüş henüz dip sürecini tamamlamadı arkadaşlar. Yani belki altın gibi burada dip yaptıktan sonra tekrardan yönünü yukarı çevirecek. İşte J P Morgan'da belki, e, metaller arasında baktığı altın zaten yükselişe geçti, değerlendi. iki bin on beş iki bin on sekiz yıllarından sonra gümüşün ucuz kaldığını düşünerek portföyüne eklemeye devam ediyor. Ee, bu şekilde belki de hani Fed'in, e, ilerleyen dönemde Amerika'da sorunların çıkacağını tahmin ediyorlar. E, Fed bakın çıktı da o sorunlar. Daha sonra Fed sınırsız bir parasal gevşemeye gitti hatırlarsanız. Belki de Am-, Amerika'nın tekrardan para basacağını düşünüyorlardı. Çünkü o hani iki bin on beş yılından itibaren zaten dünyada hep bir işte dünya krize girecek, dünyada kriz çıkacak diye hep haberler vardı. Ama sebebi ne olur? Bunu kimse bilmiyordu. Ya işte devletlerin, şirketlerin, e, borçları olarak gösteriliyordu ya da, e, bu süreçte Amerika'nın tekrar krize gireceğini düşünüyorlardı. J P Morgan da işte bu yüzden işte altın değerlendi, gümüş ucuz kaldı diye belki de yıllardır o yüzden gümüş topluyor. Ama bu tarz kurumlar arkadaşlar bir bildikleri var ki toplarlar. Çünkü J P Morgan da küçük bir kurum değil arkadaşlar. Eee Şöyle baktığımız zaman zaten iki bin on sekiz yılında bakın Haziran iki bin on sekiz tarihinde J P Morgan'ın fiziki gümüş varlığı yüz kırk milyon onsa yaklaşmış. Ee, şu an ta-, tabii ki de bunun kat kat fazlasıdır arkadaşlar. Şimdi peki gümüşte beklentiler ne yönde? Şöyle birazcık uzun vade için bahsedelim. Orta ve uzun vadede. Ben orta ve uzun vadede arkadaşlar gümüşün şu aralıkta dip sürecini tamamlayacağını düşünüyorum. Yani işte kabaca on dokuz dört yüzde aşağıda on dört dolar arasındaki dalgalanma, yıllardır süren dalgalanma yavaş yavaş bakın tüm hareketli ortalamalar birbirine yaklaşmaya başladı aylık grafiklerde. Bu şu anlama geliyor. Ee, belirli bir süre daha bu aralıkta gidip gelebilir. Hani on beş dolarlara on altı dolarlara yaklaştıkça artık alımların daha da hızlanacağını düşünüyorum. Bu aralıkta dip tamamladıktan sonra şu hareketli ortalamalar kesiştikten sonra yavaş yavaş dip sürecini tamamlayıp on dokuz buçuk dolarların kırılmasıyla orta ve uzun vadede, e, ilk etapta şu direnç hattına doğru yirmi beş dolarlara doğru çıkışın gelmesini, daha uzun vadede ise arkadaşlar yirmi beş dolar bakın direnç, yani buralara geldikçe bunlar bir süreçtir. Buralardan tekrardan böyle satışlar yiyerek eski dirençleri destek yaparak oraları test ederek dip sürecini tamamlayıp yirmi beş doların da kırılmasıyla uzun vadede otuz beş ve elli dolarlara kadar gidebileceğini ben gümüşün düşünüyorum. Çünkü hani altınla grafiği birebir aynı. Altın şöyle bir çanak yaptı. E, gümüşte de muhtemelen böyle bir çanak gelme ihtimali uzun vadede yüksek arkadaşlar. Gümüşte benim beklentilerim bu yönde. Ee, uzun vade için. Peki kısa vadede, yani kısa vadede işte bu hafta, e, içerisinde biz gümüşte nereleri görebiliriz? Satış yer mi yoksa, e, tekrardan yükselir mi? Şimdi haftayı kapattığı rakama bakacak olursak, e, on yedi dört yüz doksan gibi bir rakamdan kapatmış. Ben size şunu belirttim gümüş tarafından. Hem YouTube'da hem Twitter tarafında şunu söyledim. on sekiz dört yüz direnç oldu. Belirli bir süre bu rakam direnç olarak çalışacaktır. Bu ne anlama geliyor? Bakın şu on sekiz dört yüze gidelim, bir şöyle yatay direnç atalım. Bakın on sekiz dört yüze yatay direnç attık. Bir kez test edildi. Ne zaman? Haziran'ın başında. Satış yedi. on sekiz dört yüz belirli bir süre direnç olarak çalışacaktır demişim. Bakın tekrar gitti on sekiz dört yüze, tekrardan satış yedi. Bu on sekiz dört yüz on sekiz sekiz yüz aralığının ben belirli bir süre daha direnç olarak çalışabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Peki hangi bant arasına gidip gelir? on altı sekiz yüzde on sekiz dört yüz aralığı belirli bir süre en azından önümüzdeki haftalarda daha çalışacağını düşünüyorum. Yani on altı sekiz yüz, on altı dört yüzlere yaklaş, tekrardan alımlarla on yedi iki yüz, on yedi dört yüz, on yedi sekiz yüzlere, sekiz yüzlere doğru çıkışlar, belki on sekiz iki yüz, on sekiz dört yüzlere doğru. Yani bu bant aralığında bu haftada gidip geleceğini düşünüyorum. Şöyle bir hareket olabilir.
İşte bu hafta atıyorum yani üç gün beş gün bu aralıkta gidip gelebilir. Sonra bir dip nereye kadar? on beş, on altı dört yüz, on beş sekiz yüzlere kadar, şu hareketli ortalamalara kadar orada toparlayıp tekrardan on sekiz sekiz yüz hareketi görebiliriz. Tabii bu, bu senaryo. E, şu anlık benim beklentim hani on sekiz dört yüz on altı sekiz yüz bandının belirli bir süre daha çalışması yönünde. E, bu aralıkta kısa vadede gitgeller olabilir arkadaşlar. Benim beklentim bu yönde. E, kısa vadede dediğim gibi hani on sekiz dört yüz on sekiz sekiz yüzleri geçemeyebilir. Orta ve uzun vadede geçeceğini düşünüyorum ama kısa vadede oraların direnç olarak çalışma ihtimali üzerinde duruyorum. Peki bu, e, gram gümüş T L'ye ne şekilde yansır? Yani kısa ve orta vadede, uzun vadede, e, gram gümüş T L'de bizi neler bekliyor? Şimdi gram gümüş T L'de, e, geçtiğimiz haftalarda dört sıfır iki gibi, hatta dört sıfır üç gibi rakamlar görüldü. Yani yeni bir rekor seviyesi görüldü. E, bu rekor seviyesi arkadaşlar, yani şu anlık bir rekor görüldü ama bunun ilerleyen dönemde ben daha fazla rekora gidebileceği ihtimali üzerinde duruyorum. E, şu anlık hani kısa vade için bir değerlendirelim isterseniz. Kısa vadede yani bu hafta içerisinde üç seksen birler bir kere destek attı. üç seksen birlere yaklaştıkça tekrardan alımların gelmesi, işte yukarıda üç doksan, üç doksan beşe doğru çıkışların gelmesi normal. Bu hafta içerisinde hani böyle üç yetmiş birlere doğru da bir satış yiyebilir gram gümüş T L'de. Ama oralardan bakın bant aralığı çok güzel çalışmış. Ee, kabaca işte üç yetmiş bir diyorum ben. Şöyle üç yetmiş ikiye koymuştum ama üç yetmiş bire çekelim. Evet. Buralara yaklaştıkça bakın tekrardan şöyle üç yetmiş birlere doğru satış gelebilir. Tekrardan alımlar gelerek üç seksen bir, e, üç doksan dörtlere doğru çıkışlar görebiliriz. Yani kısa vadede üç yetmiş bire yaklaştıkça alıcılar tekrardan güçlenebilir arkadaşlar. Buraya kadar satışlar normal, buraya yaklaştıkça tekrardan alımların gelmesi e, ne bekliyorum ben. E, orta ve uzun vade için arkadaşlar hani dip rakamlar nereler olabilir? Buna illa gelecek diye bir kaide yok. İşte üç elli sekiz, üç altmış beş aralığında dip sürecini tamamlayabilir. E, gram gümüş T L. Yani şöyle baktığımız zaman aslında şöyle bir formasyon var günlük grafikte. Bakın bir obo formasyonu var. Kırılımı da işte şuralardan geçiyor. Şöyle kabaca çizersek şu bölgeden geçiyor. O kaç dersek üç seksen bir gibi bir rakam. Hani buralar kırılsa şöyle üç seksen bir, on sekiz kuruşluk bir düşüş. Ee, yani üç altmış, işte üç elli sekiz, üç altmışlara doğru satışın gelmesi normal karşılanır aslında. Ama formasyon çalışacağına dair e, kesinlik yok. Yani şöyle üç yetmiş bir altına kapanış alacağız ki üç elli sekizlere doğru gelsin. Yani benim beklentim bu hafta e, gram gümüşte üç seksen bir bir destek. Hani buradan tepkiler gelebilir. Buraya kırıp da üç yetmiş bire doğru inebilir. Ama bu aralıktan tekrardan alıcılar e, devreye girebilir arkadaşlar. Ve fiyat tekrardan üç seksen bir, ve üç doksan beşlere doğru hareket edebilir. Peki kısa vadede beklentilerimiz gram gümüşte bu şekilde. Bu destek hatlarına dikkat. Peki orta ve uzun vadede beklentiler ne yönde? Ben, e, orta ve uzun vadede yeni rekorların geleceğini düşünüyorum gram gümüş T L'de. Özellikle şöyle grafiğimiz küçüldü. Haftalıktan bakacağım. Haftalıklarda arkadaşlar yani, e, dört sıfır ikinin üzerinde yeni rekor beklentim var. Ama bu birazcık daha zaman alabilir. Ama, e, dört sıfır iki üzerine kapanışlarda, e, bir şöyle nasıl diyeyim bir yirmi beş otuz kuruş daha gider dört otuzlara doğru gram gümüş T L'de. E, tabii bu ilk direnç hattı. Daha uzun vadede benim beş T L hatta beş buçuk T L gibi hedeflerim de var gram gümüş T L'de. Ee, ama hani orta vade için düşünün, böyle altı aylık bir süreç gibi en geç. E, dört sıfır iki üzerinde dört otuz beş dört kırklara doğru hareketin devam etmesini beklerim ben arkadaşlar. Bunu birazcık daha dediğim gibi ilerleyen süreçler için düşünün. Kısa vadede verdiğim aralığa dikkat. Hangi destek hatlarından tekrardan alıcılar devreye girebilir? Hangi destek hatları direnç olarak çalışabilir? Bunları zaten rakamsal olarak sizlere verdim. Hiç indikatörlere bakmadan videoyu sonlandıracağım. Fazla uzun olmasın. Ee, gümüşte de son durum bu şekilde. Gün gün bant bant analiz yapmaya devam edeceğiz. Video mutlaka beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.